Ανάβεις φωτιές, ανάβεις κι όλα τα καις, κι από όπου περάσεις κάνεις καταστροφές.
Oynar mısın oğlum benim? Sol ayaklı mısın sen? Beşiktaş için canını verir misin? Koşar mısın? Savaşır mısın?
Arthur Masuaku'nun takımdan ayrılmasıyla birlikte Beşiktaş sol bek mevkisine çok önemli bir takviye yaptı. David Jurasek bedelsiz kiralık olarak artık Beşiktaş'ın futbolcusu. Biz de bu videomuzda bu genç sol bekin kariyer geçmişine, son sezonunda neler yaptığına ve Beşiktaş'a neler katacağına bakacağız. Değerli izleyiciler, Kim Bu Topçu videomuza hoş geldiniz. Birinci bölüm: Jurasek'in kariyer geçmişi. David Jurasek, yedi Ağustos iki bin doğumlu, bir seksen üç boyunda Çek sol bek. Kariyerinde Dolní Němči, Slovácko, Zbrojovka gibi altyapılarda oynayarak başladı. İlk profesyonel maçına da Zbrojovka'ya da çıktı. Burada altı maç forma giydikten sonra Prostejov'a transfer olan Jurasek tek sezonda yirmi beş maçta üç gol bir asistlik performansının ardından Mladá Boleslav'ın yolcusu oldu. Mladá Boleslav'da da üst lige çıkarak başarısını sürdüren genç oyuncu bir milyon euro bonservis bedeliyle Slavia Prag'a transfer oldu. Jurasek esas yükselişini burada yaşadı ve en parlak dönemlerini burada gördü. A takımda toplam üç gol sekiz asistlik performans sergileyen bu oyuncunun sonraki durağı ise Portekiz'di. on dört milyon euro bonservis bedeliyle Benfica'ya transfer oldu. Ancak oradaki ilk dönem çok parlak geçmedi ve yarım sezon sonra Hoffenheim'a kiralandı. Bir buçuk sezon boyunca Hoffenheim'da forma giydi. Buradaki bir buçuk sezonunda ise toplam otuz dört maçta dört asist yaptı. Kiralıktan geri dönen oyuncu bu yaz transfer döneminde ise tekrardan Beşiktaş'a kiralandı. Oyuncu kariyerinde ciddi bir sakatlık yaşamamış olsa da bileğindeki hafif bir sakatlık onu bir süre sahalardan uzak tutmuştu. Aynı zamanda defansif bir oyuncu olduğunu ele aldığımızda kart görme sayısının da bu mevkiye nazaran çok iyi olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi gelelim son sezonunda neler yapmış. İkinci bölüm: Jurasek son sezonunda neler yaptı? İkinci bölümümüze başlamadan önce şunu belirtelim ki Jurasek yaşadığı sakatlık nedeniyle bu sezon çok fazla maç kaçırdı. Ondan dolayı sınırlı veriyle bu bölümde ele alacağız. Geçen sezon toplam yirmi iki maça çıkabilen Jurasek üç asistlik bir performans sergiledi. Alman Ligi'nde on dört maçın altısında, Avrupa Ligi'nde beş maçın dördünde ilk on bir başladı. İlk olarak kısaca Bundesliga'daki performansına değinelim.
Beşiktaş'ın bu dönem iki yönlü beklere yöneldiğini hem Osayi Samuel hem Jurasek denemelerinden söyleyebiliriz. Bir kanat bek gibi olan gerçekten hücumcu sol bek profiline sahip bir isim transfer etti Beşiktaş. Sürekli oyunun içine dahil olan, pas trafiğine katkı sağlayan, fiziksel gücü yüksek, hızlı bir sol bek. Geçen sezon hem rakip yarı sahada hem kendi sahasında pas istatistiklerinde güzel bir oranı var. İsabetli orta oranı düşük olsa da geçen sezon üzerinde normalde iyi orta yapabilen bir oyuncu. Hücum yönünün savunmaya nazaran daha iyi olduğunu da söyleyebiliriz. Geçen sezon özellikle savunmada çok başarılı değildi. Kademe savunmasında iyi olsa da ikili mücadelelerde oyundan kolay düştüğünü söyleyebiliriz geçen sezon adına. Tabi bunun dışında Bundesliga gibi sert bir ligde sezonu kart görmeden tamamlayabilmesi de önemli bir detay. Şimdi gelelim Jurasek Beşiktaş'a neler katar? Üçüncü bölüm. Jurasek Beşiktaş'a neler katar? Bu bölümümüzde klasik olarak oyuncunun pozitif ve negatif yönlerini ele alarak başlayacağız. İlk olarak pozitif yönleriyle başlayalım. En önemli özelliği hücumsal katkısı. Çünkü Beşiktaş'ta Masuaku bunu hem takım arkadaşlarına alan açarak hem de ortalarla ileriyi besleyerek iyi bir şekilde yapıyordu. Eğer Beşiktaş bu denli güçlü bir sol bek almasaydı zaten iki sezon boyunca sıkıntı çektiği bu hücum gücü oluşturma konusunda yine sıkıntı çekecekti sol kanat tarafında. Sahaya kattığı dinamizm, fiziksel gücü onun öne çıkan yönleri olsa da ben onun Beşiktaş'a esas katkı sağlayacağı yönlerinin dribling yapabiliyor olması ve hava toplarındaki gücü olduğunu düşünüyorum. Çünkü Beşiktaş rakibi kapandığında o defansı açmakta zorlanıyor. Jurasek ise bunu hem ortalarla hem de yapacağı driblinglerle açabilecek birisi. Ki bu konuda oldukça da cesur. Yeri geldiğinde merkeze yaptığı patlayıcı koşuları rakip savunmayı hazırlıksız yakalayabiliyor. Milli takımda da tecrübesi olduğunu ele aldığımızda Beşiktaş'ın bu düşüşteki döneminde sol bek tarafında iyi gelecektir. Çünkü bu oyuncu önemli yerlerde önemli rakiplere karşı maça çıktığı için Beşiktaş mantalitesini daha rahat kavrayabilecek bir futbolcu. Şimdi gelelim negatif yönlerine. Beşiktaş burada Masuaku'da çektiği sıkıntının benzerini Jurasek'te de çekecektir diye düşünüyorum ben. Çünkü bu oyuncu esasen sol kanat bek. Ama büyük ihtimal Solskjaer onu sadece sol bekte oynatacak. Ve bu Beşiktaş'ın yine gerideki dizilimini de olumsuz etkileyecek. Oyuncu buradaki oluşabilecek zaafı kademe savunmasında kendini geliştirerek kapatmış olsa da yine de Beşiktaş gibi rakibe kolay alan veren bir takım için böyle oyuncular her zaman sıkıntı oluşturabilir. Aynı zamanda bunun benzeri bir örneğini Galatasaray'da da görmüştük. Kariyeri boyunca sürekli istikrar yakalayan Frankowski gerçekten tam bir kanat bek olmasına rağmen Okan Buruk onu sağ bekte kullanmıştı ve istenileni bir türlü verememişti. Yani sonuç olarak Jurasek modern futbolun gerektirdiği ofansif sol bek özelliklerine sahip, hızlı asist katkısı sağlayan, genç ve gelecek vadeden bir isim. Beşiktaş'ın hücum kanadına hız, enerji ve derinlik kazandırabilir. Savunma tarafında ise dikkatli olunmalı. Peki siz Beşiktaş'ın bu transferini nasıl değerlendiriyorsunuz? Değerli izleyiciler, videomuzun sonuna geldik. Hedef bin abone yolunda bizlere destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.